İrem'im bak sana yaptığım ikinci parça. Aslında hani parçanın önemi yok bak bu hayatta. Seni ne kadar sevdiğimi sen harbiden bilmiyorsun ama ben her gün burada içmekten geberiyorum aslında. Neyse fazla uzatmayacağım lafları. Birinci parçada söyledim zaten söyleyeceğimi. İrem'im bu parça da senin için. Harbiden de köpek gibi seviyorum ben seni. Gecenin bir yarısı daldım yine boşluğa. Yok olan umutlarımla karşılaştım bir anda. Nedenini düşünmekten korkmuyorum ben asla. Çünkü aklımdasın sen, çıkmıyorsun ki valla. Karanlık bir yolda ilerlerim tek başıma. Kafam güzel olur büyük ihtimalle valla. O yüzden alislerde benimlesin sen aslında. Bilmiyorsun değil mi? Dinlemiyorsun sen beni ama. Sana yaptığım kaçıncı parça bilmiyorum. Sen hala haberin yoktur benden asla. Anlatayım ben sana. Aşığım ben sana. Sözlerimin hepsi kalbimin adeta sesi gibi. Devam edin moruk, şimdi anlayamaz kimseler beni. Kinimi kustum bu gece yıldızlara. Anlatamam derdimi ben her zaman hep Tanrı'ya. İrem'im seviyorum, harbiden de anla beni.
Şimdi yazıyorum sana, gözlerine hitaben. Ölüm görse gözlerini aldanırdı bilhassa. Cazip gelmeyebilir başka birine bakınca, cehaletle bürünmüş bir bedenle yaşayamam. Azmediyorum dünyaya karşı şimdi dayanamam. Hayat bile düş ellerimde durmadan yarışamam. Kestirip atmaya çalışsam da başımdan başaramam. Senin bu yokluğunla şu gönlümü avutamam. Bu kalp senin ellerinde gülümsediğin an döner. Kalbim alev, sen gelirsen elbette söner. Senin kalpte belki benim gibi sever. Son sözüm seni bu kalbe gömer. Gömer.
Yemin ederim harbiden de bilmiyorum, yazmaktan bıkmıyorum. Sözlerim saf ve temiz, kalbimin bir sesi gibi. Sen duymadın ki beni, nereden bileceksin değil mi? Hayatımı yok ettiğini, kalbimi erittiğini, ciğerlerimi bitirdiğini. Olsun pişman değilim, tam tersine çok ciddiyim. İyi ki seni sevmişim ama deliriyor gibiyim. Sen orada mutlusun değil mi? Ben burada perişan haldeyim. Sadece içinden geçenleri söylüyorum. İrem'im ben harbiden bak seni çok seviyorum. Dinle şimdi beni, aşığım ben işte şimdi. Seviyorum seni İrem'im, harbi dinle beni.